Jerry.exe kiminle yüzleştiğinin farkında değilsin. Bugün Minecraft'a sihirine giriyorum. Arkadaşlar bu yüzden arkanızı yaslanın ve videoyu baştan sonuna kadar çok ama çok dikkatli izleyin. Arkadaşlar şu anda Minecraft'ta Jerry.exe'nin evrenine girişimizi yaptık. Ve koordinatlarımız eksi 843'e 637. Eğer bu koordinata girirseniz bir takım izlere rastlayacaksınız ve Jerry'e dair izler. Şimdi o yüzden bu videoyu baştan sonuna kadar çok ama çok dikkatli izlemenizi istiyorum. Şimdi ben eksi 800... O ses neydi? O ses neydi? Dikkatli izleyin. Çan sesi gibi bir şey çalıyor. Duyuyor musunuz? Biri hırlıyor, biri hırlıyor. Yemin ederim biri hırlıyor. Şimdi arkadaşlar konumuma dikkat ettiyseniz eksi 800'deyim şu an. Daha eksiye iniyor ki önümdeki köy, önümdeki köy hikayelerde bahseden köy. Jerry'nin köyü. Jerry.exe'nin köyü bu. Biliyorsunuz Tom ve Jerry birbiriyle savaşı. Aha ne demiştim size? Belli başlı izler bulacaksınız demiştim değil mi? O izlerden bir tanesi Redstone. Aslında bu redstone izleri kan izleri olarak geçiyor Minecraft'ta. Ve bu redstone'ları takip ettiğim zaman bak buralara dökülmüş. Takip ediyorum şu an. Sadece redstone izlerini takip ediyorum. Devam ediyorum. O ne? Merhaba. Jerry burada mısın? Burada sona eriyor. İzlerinde ama burada var, burada var, burada var, burada var. Okey. Devam ediyorum, devam ediyorum, hala devam ediyorum. Kimse var mı? Jerry. Şu yukarıdaki şey ne bilmiyorum. Abi yukarıda bir şey var. Görebiliyor musunuz? Devam ediyorum. Hala izler bitmiyor. Redstone izlerini takip ediyorum arkadaşlar. Aha! Redstone meşalesi. Ve sandık sandık. Sandık buldum. Sandık buldum. Yemin ederim sandık buldum. Arkamdan tuhaf sesler geliyor hala. Neyse aldırış etmeyeceğim. Bu sandığı açalım mı? Sandığı açsak mı? Uzak olabilir mi bu? Açtım lan. Kitap. Yazan kapalı oyun. Yazan jerry.exe mi? Evin birisine geçip bu kitabı okuyacağım. Abi bu kitabı okuyacağım. Lan! Yanlışlıkla okudum. Dur kapat şunu. Şurada spawn point çektim. Okey kitap okuyoruz. Demek buradasın. Kanlı peynirimi sen mi çaldın? Ben peynir falan çalmadım. Kimden bahsediyor bilmiyorum. Sadece benim kurallarımdan çıkma. Altı odunu kaktüsün önüne bırak. Seni izliyorum Doğan. Şimdi jerry.exe bizimle oyun oynuyor arkadaşlar. Tom'la oynadığı gibi. Ve masum Jerry'yi kaçıran bu jerry.exe. O yüzden bizim 6 tane bir an önce odunu bulmamız lazım. Ve kaktüsün önüne bırak diyordu. Bu kaktüs burası mı? Galiba tam önümüz burası. Ses geliyor. Ses geliyor. Bir ses geliyor. Dikkatli dinleyin. Bir evin üstünde ben bir garip bir şey görmüştüm. O ev hangi ev? Yazan yazıya bakın. Bu yazıyı kim yazdı? Jerry yazıyor lan. Merhaba. Kimse var mı? Jerry yazıyor. Abi bildiğiniz Jerry yazıyor. Bir şey güldü. Bu gülen kimdi? Kimse var mı? Altı odun istedi arkadaşlar bizden ve odunumuz hiç yok. Şu an çöl biyomundayız zaten. Şu evin üstündeki değişik bir yapı var. Ona bakmak istiyorum. Nerede? Tam şu evin üstünde arkadaşlar. Gidip bakacağım. Ha bu şeyi, bu fırınmış. Okey çıktım dışarı. Kimse var mı? Garip garip sesler duyuyorum ama şu ana dair herhangi bir şey yok. Bu kitap ve Jerry yazan yazı dışın. O ne lan? O ne lan? Burada biri beni izliyor, biri beni izliyor. Yemin ederim biri beni izliyor şurada. Kimse var mı burada? Jerry, Jerry.exe Tom. Ağaç kırıyorum arkadaşlar. 6 tane ağaç istemişti bizden. Ağaç istemedi, tahta istedi. O yüzden bunları tahtaya dönüştüreceğim arkadaşlar. Çok gerildim ya. Şu hemen kır, hemen kır, hemen kır. Fazlasıyla kırdım zaten değil mi? Al şunu 90'a çıkar. Yok Doğru, iki tane çıkar bundan. Sen mi kikredin lan? Arkana bakmadan devam et Doğan. Şimdi kaktüsün olduğu yere doğru devam ediyorum arkadaşlar. Eğer herhangi bir şey görürseniz kesinlikle yorumlara yazın ki. Okey, şu an kaktüsün önüne geldim. Ve 6 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Bizde de 6 tane kalacak. 10 tane vardı. Okey, tahtaları bıraktım. Şimdi dediğini yaptım jerry.exe. Kapalı oyun diye bir kitap arkadaşlar. Muhtemelen bizden kapalı bir oyun oynamamızı istiyor. Okey, sıkıntı yok. Kapıyı da kapattım ve devam ediyorum. Şimdi Jerry.exe'nin olduğu yazının önüne geçeceğim. Ve 3 defa jerry.exe diyeceğim. Bakalım bize yanıt verecek mi? Jerry.exe, jerry.exe, jerry.exe. Eğer buradaysan ve beni duyabiliyorsan bize bir işaret ver. Jerry, burada mısın? Herhangi bir şey yok. Tuhaf sesler dışında herhangi bir şey yok arkadaşlar. Jerry burada mısın? Kapı tıklama sesleri geliyor. Bu sesleri biz çoğunlukla duyuyoruz ama. Jerry burada mısın? Dikkatli izleyin. Kimse var mı? Soluma geldi. Soluma geldi. Duydunuz mu? Çalıyı çırpıları alacağım. Orada bir şey var. Orada yemin ederim bir şey var. Portal mı? Dungeon mı? Çubukların hepsini aldım. Devam ediyorum. Arkama bakacağım bir yandan da. Arkamda herhangi bir şey yok arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi şu an tam olarak portalın önündeyiz. Buralarda bir yerlerde sandık bulabilirim ki. Sandık var. Açtım sandığı. Altın zırh, altın meyve, altın kılıçlar, çakmak taşları, ateş ses geldi. Duydunuz mu? Don! Bunu kim kırdı? Bunu kim kırdı? Yemin ederim ben kırmadım. Video 2 tane geri aldım. Bunu kim kırdı? Kimse var mı? Jerry. Az önce ben bize bir işaret ver demiştim Jerry'ye. Ve şu an bize verdiği işaret bu mu? Şeker kamışlar buraya ekilmez arkadaşlar. Kamış aldım. Bak ekilmiyor buraya. Ancak şuraya ekebiliriz. Ben niye öyle bir şey oldu bilmiyorum. Şurada bir şey mi var? Abi yakında bir şey var. Kesinlikle yakında bir şey var. Duyuyor musunuz? Hissediyorum ben. Jerry burada mısın? O ne? O ne lan? Orada bir şey gördüm. Yemin ederim orada bir şey gördüm. Jerry? Jerry miydi o? Jerry burada mısın? Tom? Tom'un sesi miydi o? Kimse var mı? Eklem bacaklarının kıyameti, kırılmazlık ve geri tepme. Geri tepmeyi kullanacağım. Şimdi mesela ben bu kediyi öldürürsem. Vahşi bir kedileri öldürmek istemezdim ama bunu öldürdüm arkadaşlar. Kusura bakmayın, oyun bu. Devam ediyorum. Tekrar Jerry.exe'nin bize istediği. Yine ses duydum. Yine ses duydum. Kapalı oyun kitabını uyguladım. Jerry.exe neredeysen çık ortaya. Senden korkmuyorum. Atalım şu kitabı şuraya bir. Şimdi bu ateş yükünü buraya yaktım. Kullanmak istemiyorum çünkü. Devam ediyorum. Abi bu neyin nesi ya? Normalde köylü evlerinde kızıltaş meşalesi olmaz ki. Bak şu an elimde şu an kızıltaş meşalesi, redstone meşalesi var. Çok enteresan. Biri yürüyor. Biri yürüyor. Hadi lan. Dünyamda kimse yok. O gördüğüm yaratık neydi? Arkadaşlar videoyu 3-4 tane geri aldım. Ben halüsinasyon mu görüyorum mübarek? O gördüğüm neyin nesiydi? Kimse var mı? Alo. Gidip uyuyacağım. Uyuyorum şu an. İlk günümü geçirdim arkadaşlar Minecraft'ta. O beyaz bir varlık gördüm. Yanlış mı gördüm? Köylü değildi o. Hey, sesimi duyan var mı? Arkadaşlar o varlığın ne olduğunu bilmiyorum. Kesinlikle siz biliyorsanız yorumlara yazın. Tekrar Jerry yazısının önüne geçeceğim birazdan. Ki yine ses duydum. Şu evin arkasına geldi bu sefer. Şu evin arkasına bir şey geldi. Bir ses geldi. Şu domuzu öldüreceğim lan. Niye burada dikilmiş bakıyor burada? Bir ses var. Bir şey var. Öl. Abi ne zaman öleceksin? Oğlum ölmüyor. Dur bakayım be. Öl abi. Lan oğlum.
Domuzun içinde bir şey var demiştim size değil mi? Ne oluyor lan? Ekrana ne oluyor? Arkadaşlar jerry.exe Jerry ile birlikte Tom'u kaçırıyor ama mağaranın birisine tuksa gidiyor. Bildiğimiz kadarıyla. Şu an devam ediyorum. Şurada bir mağara gibi bir yapı var. O yüzden oraya doğru gideceğim. Çok dikkatli izleyin. Kimse var mı? Garip garip gıcırdama sesleri var. Onun dışında şu önümüzde bir tane çöl dağı var. Şu an acayip gerildim. Havada kalmış bloklar arkadaşlar. Minecraft'ın sıkıntılı seedlerinde havada kalmış bir takım bloklar bulabiliyorsunuz. O yüzden öyle şeyler görürseniz o tarafa doğru devam edin. Oğlum burası da çok sıkıntılı ya. Korkarım ben oradan. Oraya bakayım. Jerry burada mısın? Tom, Jerry. Buradaysan elma de. Buradaysan armut de. Buradaysan zaten sana nasıl duyacağım? Hey. Bir dakika, şu blokların yanına gideceğim. Şu ne? O neydi? Metin benzin attı. Oğlum o neydi lan? Lan oğlum ne oluyor? Alex miydi o? Bakın dünyayı gösteriyorum. Hala kimse yok dünyamda. Sadece ben varım. Zaten internetim kapalı. Devam ediyorum abi. Bu izler kesinlikle onlara dair. Kimse var mı? Tom, Jerry. Sesimi duyabiliyor musunuz? Burada bir şey var. Kafasını gördüm. Jerry mi lan? Kahverengi bir kafa gördüm arkadaşlar. Nereye gitti? Hey, kimse var mı? Aşağı ineceğim. O ne? O ne lan? Sesi geliyor, sesi geliyor. Aşağı inmenin bir yolunu bulmamız lazım arkadaşlar. Direkt oraya inersek ölürüz. O yüzden buradan devam ediyorum. Ve burada bir geçit olabilir. Hikayelerde bahsedilen gibi. Okey buldum buldum. Geçidi buldum. Geçidi buldum. Geçidi buldum. Mağaradan devam ediyorum. Merhaba. Kimse beni duyuyor mu? Bir işaret verin, bir şey verin. Ana ananı. Ghost muydu o, hayalet miydi? Neydi? Görünmeyen bir şey vardı şurada. Yemin ederim bak. Yaklaşıyorum yanıma. Burada bir şey gördüm lan. 200 tane geri alın videoyu. Burada bir şey vardı. Ve belli belirsiz saydam opak. Ne oluyor? Bu ses ne? Yemin ederim gördüm arkadaşlar. Yemin ederim gördüm. Kimse var mı? Tom, Jerry. Jerry.exe'nin oyunu olabilir mi? Aşağı doğru indim. Sanki onu görmemiş gibi davranacağım. Burada değilim ben. Burada yokum. Burada yokum. Ben burada yokum. Tekrar yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Belki bizden gizli bir takım işler çeviriyor olabilir. Sessizce yukarı doğru çıkıyorum. Onu burada görmüştüm. Ve buraya geldim tekrar. Burada herhangi bir hayalet dair hiçbir şey yok ya lan. Oğlum ben yanlış mı görüyorum ya? Halüsinasyon mu görüyorum ben? Çok dikkatli izleyin. Devam ediyorum abi buradan. Duyuyorum. Duyuyorum. Bu sefer duyuyorum. Yanlış duymuyorum. Bu sefer adım kadar eminim. Jerry.exe'dir. Çok yakın. Çok yakın. Çok yakın. Dikkatli izleyin. Kimse var mı? Alo. Yiyecek hiçbir şeyimiz kalmadı. Korkuyorum ama bunu yapmak gerekiyor galiba. Kimse var mı? Şu an suyun içine geldim. Bakıyorum. Hiçbir şey yok. Devam ediyorum. Oğlum biz burada ölürüz. Sıkışıp ölürüz. Çıkış yolu yok mu? Lan öleceğim. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Hızlı hızlı hızlı. Lan ya açıparım yok. Çabuk çabuk çabuk. Tamam çıktım, sonunda çıktım, sonunda çıktım. Hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Nereye geldim ben? Oğlum ben nereye geldim? Lan lan kaktüs müydü? Lan oğlum. Lan yine kaktüse takıldık. Kimse var mı? Jerry burada mısın? Jerry.exe. Sesimi duyuyor musun? Kimse yok ki burada lan. Suyun içine girip bakacağım. Hey Jerry, kanlı peynirim bende. Neredeysen çık ortaya. Burada olduğunu biliyorum. Çok dikkatli izleyin arkadaşlar suyun altına. Suyun altında bir mahzen gibi bir yer olabilir çünkü. Balık var. Balığı almam lazım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Aha öldürdüm seni. Okey şu balığı alıp yiyeceğim. Kimse var mı? Alo. Sesimi duyan kimse yok mu? Bir tane çek. Aldım bunu. Hey Jerry.exe. Burada olduğunu biliyorum. Oğlum nerede bunlar lan? Seslerini duyuyorum. Belli başlı görüntüler görüyorum. Ama Jerry.exe emin mi değil? Bilmiyorum. Yine bir ses geldi. Yine bir ses geldi. O ne? Bak bak yemin ederim.
Yemin ederim gördüm abi. Bu sefer eminim. Hayret gibi bir şey var. Yoksa o iksiri mi kullanacaktık? Abi bahsettiğim iksir elma şurubu iksiri. Eğer elma şurubu iksirini yaratıklara dökürseniz görünmeyen yaratıklar görünmeye başlıyor. Ama şu an benim peşimde ve şu an koşamıyorum çünkü acıktım. Şeyler yemem lazım. O ne? Oğlum o Enderman, Enderman. Hayır hayır, ben niye baktım Enderman'e? Suyun içine giremez. Tamam. Suyun içine giremez. Lan hayır su. Ben niye sudan çıktım? Yeniden oğlum, yeniden oğlum, sıkıntı yok. Koydum. Tahtalar hala burada. Ve kimse almamış. İşin garip yanı Minecraft'ın belli geçen süre zarfında koyduğunuz, bıraktığınız eşyalar kendi kendine yok oluyor. Ama bu eşyalar hala yok olmamış. Nedenini bilmiyorum. Bakayım 6 tane mi? Aynen 12 tane. 6 tane bende vardı. Şu an 12 tane oldu. Hala burada. Acaba yanlış kaktüse mi bıraktık? Şuradaki kaktüsün üstüne bırakacağım bir. Bırakıyorum. Şu 6 tamam. Okey, yok oldu çünkü bu çöplük yeni geçiyor. Geçiyor. Ses geldi, ses geldi. Yine garip sesler duyuyorum. Kimse var mı? J.exe burada mısın? Tekrar geçeyim yazın önüne. Hey Jerry, burada mısın? Jerry? Oğlum başka ses yok ki ya. Jerry burada mısın? Güneşe bakın. Güneş kızarmış lan. Oğlum güneşin rengi niye böyle? Merhaba. Güneşe bakın. Güneşe bakın. Ay mı lan oğlum ne bu? Oğlum bu kanlı ay olmasın. Arkadaşlar bu ne? Oğlum bu ne? Gördün mü, görüyor musunuz? Enderman. Bakmadın değil mi sen Enderman? Enderman. Yanlışlıkla baktım. Özür dilerim. Dur, seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim abi. Gelemiyorsun zaten buraya. Gel bakayım buraya. Neredesin? Neredesin? Gel bakayım buraya. Gel. Gel. Oğlum nereye gidiyorsun? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel oğlum bana. Neredesin Enderman? Gel buraya. Öldüreceğim seni. Nasıl kaçıyor ya? İpne. Suyun içine giremiyor ya. Gel buraya. Ah sonunda öldürdüm. Şimdi çıkabiliriz. Oğlum ay niye kırmızı? Lan! O gördünüz mü? Beyaz gözlü bir şey vardı orada. Gördünüz mü? Şurada iskeletin oradaydı. Yemin ederim oradaydı. Seni de bir öldüreceğim. Dur lan. Abi dur. Patlama.